Hiçbir resme bakıp anında hüzünlendiğiniz veya bir restorana girip birdenbire acıktığınız oldu mu? Ya da bir filmin sadece renkleriyle sizi gerim gerim gerdiğini hissettiniz mi? Peki tüm bunların arkasında yatan sırrın renkler olabileceğini söylesem? Evet, doğru duydunuz. Renkler sadece gözümüzün gördüğü basit dalga boyları değil, aynı zamanda beynimizi, duygularımızı ve hatta kararlarımızı derinden etkileyen güçlü psikolojik tetikleyiciler. Bugün renklerin gizemli dünyasına dalıyoruz ve onların sanat, bilim ve gündelik hayatımızdaki inanılmaz etkilerini birlikte keşfediyoruz. Hazırsanız algı kapılarınızı sonuna kadar açın. Çünkü birazdan gördüğünüz her şeye farklı bir gözle bakmaya başlayacaksınız. Sanatçılar ve yönetmenler renklerin bu psikolojik gücünü yüzyıllardır kullanıyorlar. Bir anlığına en sevdiğiniz korku filmini düşünün. Sahnelerde genellikle hangi renkler hakimdir? Büyük ihtimalle soğuk tekinsiz maviler, rahatsız edici yeşiller ve gölgeli siyahlar, değil mi? Bu renkler bilinçaltımızda tehlike, bilinmezlik ve yalnızlık gibi duyguları tetikler. Yönetmen daha tek bir korkutucu olay bile yaşanmadan sadece renk paletiyle bizi gergin bir ruh haline sokmayı başarır. Şimdi de romantik bir komediyi gözünüzün önüne getirin. Orada da tam tersi bir durum vardır. Sıcak pembeler, tutkulu kırmızılar, neşeli sarılar ve yumuşak pasteller havada uçuşur. Bu renkler bize aşkı, mutluluğu, güveni ve sıcaklığı hissettirir. Yönetmen, karakterler daha tanışmadan bile bize merak etmeyin, burada güzel şeyler olacak mesajını renklerle fısıldar. Wes Anderson filmlerini düşünün. Her bir sahnesi adeta bir renk cümbüşüdür ve bu renkler filmin o masalsı, nostaljik ve biraz da tuhaf atmosferini yaratmada kilit rol oynar. Renkler bir hikayenin sessiz anlatıcılarıdır. Peki bu etki sadece sanatta mı geçerli? Elbette hayır. Markalaşma dünyası renk psikolojisinin adeta bir savaş alanı gibidir. Hiç düşündünüz mü? Neden bu kadar çok teknoloji markası mavi rengi kullanır? Çünkü mavi bilinçaltımızda güven, istikrar ve zeka ile ilişkilendirilir. Bir banka ya da bir teknoloji şirketi için bundan daha değerli ne olabilir ki? Müşterilerine bize güvenebilirsiniz, biz sağlamız mesajını tek bir renkle verirler. Ya fast food zincirleri neden logolarında ve restoranlarında bolca kırmızı ve sarı kullanırlar? Kırmızı enerjiyi, heyecanı ve aciliyeti tetikler. Aynı zamanda iştah açıcı bir etkisi olduğu da bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Sarı ise mutluluk, optimizm ve dikkat çekicilikle bağlantılıdır.
Bu iki renk bir araya geldiğinde beynimize hızlı ol, mutlu ol ve hemen ye sinyalini gönderir. Bir dahaki sefere bir fast food restoranının önünden geçerken o parlak kırmızı ve sarı tabelaların size nasıl seslendiğine bir dikkat edin. Yeşil ise doğayı, sağlığı ve huzuru çağrıştırır. Bu yüzden organik ürün satan markalar, sağlıklı yaşam uygulamaları veya çevre dostu şirketler tarafından sıkça tercih edilir. Siyah lüksü, gücü ve zarafeti temsil ederken turuncu eğlenceyi, yaratıcılığı ve gençliği simgeler. Markalar hedef kitlelerine ve vermek istedikleri mesaja göre renk paletlerini bir cerrah titizliğiyle seçerler. Satın aldığımız ürünlerin arkasında aslında bizi ikna etmek için tasarlanmış koca bir renk bilimi yatar. Peki bilim bu konuda ne diyor? Renklerin bu etkileri sadece birer tesadüf mü? Yoksa beynimizde gerçekten bir şeyleri değiştiriyorlar mı? Cevap kesinlikle ikincisi. Bilişsel psikoloji alanında yapılan sayısız deney, renklerin fizyolojik ve psikolojik etkilerini net bir şekilde ortaya koyuyor. Örneğin, kırmızı rengin kan basıncını ve kalp atış hızını artırdığı, mavi rengin ise tam tersine sakinleştirici bir etki yaratarak bu değerleri düşürdüğü gözlemlenmiştir. Bu yüzden hastanelerde ve bekleme salonlarında genellikle sakinleştirici mavi ve yeşil tonları tercih edilir. Bir ofisi maviye boyamanın üretkenliği artırabileceği, spor salonlarında ise enerji veren kırmızı veya turuncu gibi renklerin performansı olumlu etkileyebileceği düşünülüyor. En ilginç deneylerden biri ise renklerin tat algımız üzerindeki etkisi. Plasebo etkisine benzer bir şekilde bir yiyeceğin veya içeceğin rengi onun tadı hakkındaki beklentimizi şekillendirir ve bu beklenti gerçek tat algımızı değiştirir. Örneğin, insanlara tadı tamamen aynı olan ama biri kırmızı, diğeri yeşil renkte olan iki içecek verildiğinde çoğunluk kırmızının daha tatlı veya çilek aromalı, yeşilin ise daha ekşi veya misket limonu aromalı olduğunu söyler. Beynimiz kırmızı rengi tatlılıkla, yeşil rengi ise ekşilikle o kadar güçlü bir şekilde eşleştirmiştir ki dilimizdeki tat tomurcuklarından gelen sinyalleri bile yeniden yorumlar. Şimdi sıra sizde. Evde yapabileceğiniz çok basit bir mini deneyle bu etkiyi kendiniz test edebilirsiniz. İhtiyacınız olan tek şey renksiz bir gazlı içecek ve iki farklı renkte gıda boyası. Mesela kırmızı ve mavi. İki ayrı bardağa aynı miktarda gazlı içecek koyun. Birine birkaç damla kırmızı, diğerine de mavi gıda boyası damlatıp karıştırın. Şimdi gözlerinizi kapatın ve bir arkadaşınızdan size önce birini, sonra diğerini tattırmasını isteyin. Bakalım tatlarında bir fark hissedecek misiniz? Hissettiğiniz farkın ne kadarının gerçek, ne kadarının beyninizin size oynadığı bir oyun olduğunu görünce çok şaşıracaksınız. Deneyin sonuçlarını yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Gündelik hayatta bu renk hileleriyle sürekli karşılaşıyoruz. Marketlerde meyve ve sebzelerin daha taze ve canlı görünmesi için özel aydınlatmalar kullanılır.
İlaç endüstrisinde uyku hapları genellikle sakinleştirici mavi veya yeşil renkte olurken enerji verici vitaminler parlak turuncu veya sarı kapsüller içinde sunulur. Aslında ilacın etkin maddesiyle renginin hiçbir ilgisi yoktur. Ancak bu renk seçimi ilacın beklenen etkisini psikolojik olarak güçlendirir. Yani kısacası etrafımızdaki dünya, biz farkında olalım ya da olmayalım, renkler aracılığıyla bizimle sürekli iletişim kuruyor. Bir renk paleti bizi hüzünlendirebilir, bir logo bize güven verebilir, bir ambalaj bizi bir ürünü almaya ikna edebilir. Artık bu sırrı siz de biliyorsunuz. Bundan sonra bir sanat galerisini gezerken, bir film izlerken ya da sadece markette alışveriş yaparken renklere daha farklı bir gözle bakın. Kendinize sorun. Bu renk bana ne hissettirmeye çalışıyor? Arkasındaki mesaj ne? Renklerin dilini anladığınızda dünyanın ne kadar daha anlamlı ve katmanlı bir yer haline geldiğini göreceksiniz. Bu renkli yolculukta bana katıldığınız için çok teşekkür ederim. Eğer renklerin psikolojisi ve hayatımızdaki etkileri hakkında daha fazla şey öğrenmek isterseniz kanalıma abone